Burayı parayla aldık. Gerçi cidden burada yok. Yani burası paralı. İsteyenler söylesin.
Şunu düzeltir misin? Şu kırmızıyı ayrı kalmış. Sinirlerim bozuldu.
Cidden orası bir sinir bozucu. Şunları koyduk. Şimdi buradan yeni içeceklerle satın almıştık. Bunları kızlarımıza verdik. Bu içecekler şuraya size göstermek için aldım. Çünkü çok güzel. Zaten çok paramız var.
<laughs>
Kanka gülme. Var ya.
Hayır ama çok komik bir video gördüm.
Tamam aşkım. Bunların hepsini en üste koyuyorum ki çünkü çok çirkinler. Benim yeni gelecek içeceklerim onlara bin basacak. Bunları kesinlikle çok almak isteyeceksiniz ama 2000 lira. İsterseniz alın. Kedimiz var da kedimiz miyav. Evde oturuyoruz. Gel kanka. Koyamıyorum. Çok doldu. O kadar güzel şeyler var ki. Şunlar geri buraya gidiyor. O kapağı açmak için öyle. Burada bir sürü içeceklerimiz var. Yani bu içecekleri hiçbir yerde göremezsiniz. Ben size onu söyleyeyim, değil mi?
Hı hı.
Kanka düzgün konuşur musun? Burada da ikinci level'dan aldığım 3000 liralık içecekler. Çok gerçekçi kanka, sus bir sen. Çok biliyorsun kanka sanki. Ben aldım bunları, ben.
Sanki ben almadım.
Evet, Zeynep de sessiz bir şekilde yapacakmış. Onunkini çünkü o ses açmayı pek sevmez. Değil mi kanka?
Hı hı.
O yüzden onda sessiz videolar gelecek. Ben de ise sesli videolarım. Daha ağırlıklı. Bir sürü şundan içecekten var. Çok almışım maalesef. Yazık benim paralarıma. Ha. Şimdi bunlar ben bir de size fakir olduğunuz için göstermek için bunlardan aldım. Ama size en sonunda bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sakın ağlamayın. Ya, bulamayacaksınız çünkü. Durun ya bir gir. Tamam. Arkadaşlar ben aslında burayı tamamladım. Ve bu dondurmalar oradan geldi. Size onları hemen göstereyim. Şuraya tıktık. Bu var. Bu var.
Bu arada hepsi oradan çıkmıyor bu arada.
Evet ben çıkarttım. Oraya sakladım size şaka olsun diye. Bunları koyuyoruz. Uyuşmuyor. Şikayetiniz olursa diye hemen götürüp takacağım.
Evet, bu buraya girdi, bu buraya girdi, bu da buraya girdi. Gördüğünüz gibi eski dondurmalar geldi. Yeni dondurmalarım geldi. Bu içecekler de parasız. <laughs> Bunlar da bir yalan, çakma çakak. Yerlerini bulduğumuz yerleri asla göstermiyorum. Çünkü geri odaları tıkmakla bu arada bunun elinde de böyle buradan aldığımız malzemeler var. Onları pek götürmek istemiyorum ve bunları bulduk. Bunları koyduk. Böyle.
Yani isterseniz videosu da gelir.
Yani. Onun için resetlememiz gerekecek.
Asla resetlemeyeceğiz çünkü biz bir
Resetlerim ben. Yaparım.
İyi, resetle hadi.
Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Bu gizemleri size gösterdiğim için çok mutluyum.
Ben hiç mutlu değilim.